Bu videomuzda ekle menüsünün altındaki grafikler menüsünde bulunan, grafikler alt penceresinde bulunan pivot chart özelliğini, yani özet grafik özelliğini ele alacağız. Daha önceki pivot table ve tablo özelliklerinde kullandığımız bir verimiz vardı. Tarihler, o tarihlerde üretilmiş modeller, bu modellerin renkleri ve iç renkleriyle sonunda da kaç tane üretilmiş. 1 Ocak 2019 tarihinde B modelinden mavi dış renginde, sarı iç renginde 18 tane üretilmiş araç sayısı gibi düşünülebilir. Verimizin tamamını seçtikten sonra pivot chart özelliğini tıklıyoruz. Yine pivot table'da olduğu gibi tablo aralık seçim şu anda okey. Orada pivot table'da konuşmuştuk. Burada da aynı şekilde uygulayalım. Yeni veri eklenmesi durumunda güncellemeyi kolaylaştırabilmek için verilerimizi sütunlar tarafından seçtik. Yani en aşağıya kadar veriyi seçtik. Yeni çalışma sayfasında oluşturuyoruz. Tamam dediğimizde pivot table alanı, özür dilerim, pivot chart'ı oluşturacağımız pivot table alanı, chart alanı ile ilgili butonları yerleştireceğimiz, filtreleri yerleştireceğimiz kutucuk alan, bir de bunlarla birlikte oluşacak olan grafik alanı otomatikman oluştu. Burada yeri gelmişken şey de söyleyebiliriz. Örneğin bunu burada kullanmak istemiyorsanız tutup şeklini küçültebilirsiniz ve farklı bir alanda kullanabilirsiniz. Otomatik olarak sağ köşeye yaslanık olarak duruyor ama farklı da kullanılabilir. Tamamen kullanıcı tercihi. Yine aynı mantıkta Pivot Table'da yaptığımız gibi verilerimizi önce yerleştiriyor olmamız lazım. Hangilerini filtreye koyacağız, hangilerini hangi eksende göreceğiz, ona karar vermemiz lazım. Örneğin tarihi eksen kısmına atalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye geldi. Gösterge serisine herhangi bir şey atalım ya da atmayalım. Bu bir tercih. Ben burada atmamayı tercih edeceğim. Adet kısmına adetleri değerler kısmına atarak hangi ayda ne kadar üretim yapılmış ortaya çıkartacağız. Modeli, rengi ve iç rengi filtre kısmına atarak grafiğimle ilgili yapılandırmayı aslında göreceli olarak tamamlayacağız. Şimdi grafiğimizin üzerinde pivot chart'ta yaptığım zaman çeşitli butonlar var. Bu butonlar vasıtasıyla filtreleme yapabiliriz. Ancak bunlar çok pratik ve kullanışlı olmayabilir. Grafiğin sağ alt köşesinde artı ve eksenlerimiz var. Bunları ay olarak da yayılımını yapabiliriz. Direkt eksiye basarak, özür dilerim, artıya basarak ayın içinde bulunan tarih bazında da görebiliriz.
Eksiye basarak ay bazında da görebiliriz. Aynı şekilde bu butonları kullanarak çeşitli filtrelemeler yapabiliriz. Mesela B modelini seçtiğim zaman da sadece B modeliyle alakalı verilerimiz oluşacak. Ancak bu butonlar biraz küçük olduğu için ve grafiğin üzerinde ekstra bilgi olduğu için çok kullanılması çok fazla tercih edilmiyor. Ben tercih etmiyorum işin açıkçası. Yine grafiğimiz ya da pivot alanlarımızdan biri seçiliyken eklerin altında yine dilimleyiciyi çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Burada filtrelemek istediğimiz özellikleri yerleştirdikten sonra da dilimleyiciyle esnek bir şekilde, esnek bir grafik çok hızlı bir şekilde elde edebiliriz. Böylelikle analiz etmek istediğimiz verileri çok kolaylıkla ayrıca görsel olarak çözümlemiş oluruz. Dilimleyicilerde daha önceki derslerde konuştuğumuz gibi stilleri tercih edebilirsiniz. Farklı stilleri kullanabilirsiniz. Grafiğin üzerindeki bu butonları ortadan kaldırmak için grafiğin üzerine sağ tıkladıktan sonra grafikteki tüm alan düğmelerini gizle seçeneğini tıkladığımızda grafiğimiz salt bir grafiğe dönüşecektir. Grafiklerde yaptığımız gibi verilerimizi de ekleyerek grafiğimizi ideal bir grafik haline çevirebiliriz. Aynı zamanda grafiğimizi tıkladığımız zaman tasarım tarafından grafikle ilgili görselleştirmeler yapabiliriz. Bu bizim pivot chart'ımızın çalışma mantığını, modelini etkilemeyecek. Grafikleri de istediğimiz görsele getirebiliyor olacağız. Pivot chart'la pivot table çok yakın akrabalar. Yani öz kardeş diyebiliriz bir esprili bir dille. Bir tanesi görsel hali, bir tanesi görsel olmayan verilerle sadece işlem yapan hali. Aslında pivot chart'ın içinde pivot table da var. Hani o ifade tam doğru olmayabilir o anlamda. Pivot chart artı grafikli hali diye söyleyebiliriz. Benim kendi kullanıcı alışkanlıklarım itibariyle verileri hızlı bir şekilde analiz etmek istiyorsam, veriler içerisinde hataları temizlemek istiyorsam, onlarla ilgili hızlı sonuçlara erişmek istiyorsam pivot table kullanmayı tercih ediyorum. Ama bir sistem kuracaksam, bir raporlama yapısı olacaksa o zaman pivot chart kullanıyorum. Onu kullanmayı tercih ediyorum. Tabii pivot chart'ı da tercih etmediğim formüllerle sistemciyi kurdum.
Bir sürü de farklı nokta söz konusu olabiliyor. Örnekler tarafında ikisine de dokunuyor olacağız. Nerede pivot chart kullanmalı, nerelerde kullanmamalı, oralarda hayatı zorlaştıracaktır. Ayrıca tartışıyor ve anlatıyor olacağız inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.